Kazakistan Almatı Uluslararası Havalimanı'nda korku dolu anlar yaşandı. Bıçaklı bir şahıs havaalanında görevli kadın personeli rehin aldı. Dakikalar süren pazarlık sonucu bir yolcu kendini kadın rehineyle takas etti. Zanlının bir anlık dalgınlığından faydalanan yolcu elindeki bıçağı almayı başardı.
Elindeki bıçakla havaalanına girdi, kadın personeli rehin aldı. Görüntüler Kazakistan Almatı Uluslararası Havalimanı'ndan. İç hatlar terminaline giden bıçaklı bir kişi kadın görevliyi rehin aldı. Bıçaklı şahıs görevliyi saçından tuttu, dizlerinin üzerine çökmesini istedi. Zanlı kadın görevliye korku dolu anlar yaşattı. Havaalanında bulunan bir yolcu kadın çalışanla yer değiştirmeyi teklif etti. Zanlı teklifi kabul etti ama polislere de tehditler savurdu. Kadın görevlinin yerine rehin alınan yolcu zanlının bir anlık dalgınlığından faydalandı, elindeki bıçağı çekti. Şüpheli polis ekiplerince gözaltına alındı. Olaya ilişkin soruşturma başlatıldı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, rehine krizinde cesaretle kendini öne atan yolcuya ödül verilmesi talimatını verdi.